Değerli meslektaşlarım merhaba, ben Züleyha Bingöl. Bu videoda sizlere idiopatik pulmoner fibrozis tedavisini aktaracağım. Bildiğiniz üzere idiopatik pulmoner fibrozis nedeni bilinmeyen, progresif pulmoner fibrozisle seyreden bir akciğer hastalığıdır. Akciğerde progresif pulmoner fibroze neden olan en sık görülen ve en ölümcül hastalıktır. Bu hastalıkta beklenen yaşam süresi pek çok kanser türünden daha fazladır ve tanı konulduktan sonra olguların yaklaşık 3-5 yıl kadar yaşadığı bilinmektedir. Bu kadar kötü seyirli bir hastalığın maalesef günümüzde küratif bir tedavisi bulunmamaktadır. Tedavide farmakolojik tedaviden bahsedeceğim ama küratif bir tedavi olmadığı için tedavinin esasını aslında bütüncül tedavi yaklaşımı oluşturmalıdır. Ne demek istiyorum bütüncül tedavi yaklaşımından bahsederken? Farmakolojik tedavinin yanı sıra non-farmakolojik tedavi yöntemleri bu hastalıkta son derece önemlidir. Bu olgular ileri yaş olguları oldukları için eşlik eden pek çok sayıda komorbiditeleri olabilir. Bu komorbiditelerin optimal tedavisi son derece önemlidir. Hastanın tedavi ile ilgili bilgilendirilmesi, hastanın pulmoner rehabilitasyonu, beslenme sorunlarının giderilmesi, aşılarının yapılıp enfeksiyonlardan korunması, solunum yetersizliği söz konusuysa solunum destek cihazları, oksijen tedavisinin uygulanması, çok mortal bir tablo olan alevlenmenin fark edilip tedavi edilmesi ve uygun hastalarında akciğer nakil merkezlerine yönlendirilmesi bütüncül tedavi yaklaşımını oluşturmaktadır. Farmakolojik tedavisine baktığımız zaman yaklaşık 2014 yılından beri araştırılmakta olan iki tane etken madde var. Pirfenidon ve nintedanib. Bu iki etken madde farklı mekanizmalara sahip olmakla birlikte yapılan faz çalışmalarında hastalığın seyrini olumlu etkiler yaptıkları gösterildiği için günlük pratiğimize girmiş bulunmaktalar. Pirfenidon ve nintedanibin faz çalışmaları, belli başlı faz çalışmaları spesifik bir hasta grubunda çalışıldı. Yani tüm İPF olgularını temsil etmiyor bu çalışmalar. Forse vital kapasitesi %50'nin üzerinde olan, difüzyon kapasitesi %30'un üzerinde olan, hafif orta şiddette diyebileceğimiz İPF olguları bu çalışmalara dahil edilmiş. Bu nedenle de bu ilaçların etki ettiği grup ve onay aldıkları, tedavide onay aldıkları popülasyon bu hasta grubu, hafif orta şiddetteki İPF olguları.
Bu ilaçlardan ilk onay alanı pirfenidon. Pirfenidonun etki mekanizması çok iyi bilinmiyor. Birden fazla mekanizmayla antifibrotik etki yarattığı düşünülüyor. Yanı sıra bir antiinflamatuar etkinliği de olan bir etken madde. E, Transforming Growth Factor Beta ve TNF alfa'nın down regülasyonunu yaptığı ve bu yolla da fibroblastların proliferasyonunu azalttığı, miyofibroblastların diferansiyasyonunu sağladığı, engellediği ve kolajen inhibisyonuna, sentezinin inhibisyonuna neden olduğu düşünülmekte. Pirfenidonun başlıca faz çalışmaları Capacity ve Ascent çalışmaları. Bu çalışmalarda pirfenidonun force vital kapasitenin yıllık azalmasını, %10'dan fazla azalmasını daha az oranda yaptığı gösterildi. 6 dakika yürüme mesafesinde 50 metre kadar bir kazanım sağladığı gösterildi ve progresyonsuz sağ kalımı iyileştirdiği gösterildi ve mortalite solunumsal nedenlerle hastane yatışında %48 oranında azalma ve mortalitede azalma sağladığı gösterildi. E, bu çalışmaların havuz verilerinde de bu olumlu etkilerin devam ettiği, özellikle de uzun süreli yapılan analizlerde İPF ile ilişkili mortaliteyi ve tüm nedenlere bağlı mortaliteyi azalttığı gösterildi. Bu sayede pirfenidonun bir İPF olgusuna 2.47 yıl gibi bir sürvisine avantaj sağladığı çalışmalarında gösterildi. Tabii ek olarak bazı çalışmalarda gösterilen öksürükte azalma gibi, eğer bir toraks cerrahisi öncesinde başlanırsa perioperatif alevlenmeleri azalttığına dair de bazı verileri var pirfenidonun. Diğer etken madde nintedanib. Nintedanib bir tirozin kinaz inhibitörü. Platelet ilişkili growth faktör, fibroblast ilişkili growth faktör, vasküler endotelyal growth faktör reseptörlerini inhibe ederek etki gösteriyor ve böylece antifibrotik etkinlik, yine anti-anjiyojenik bir aktiviteye de sahip bu etken madde. Tıpkı pirfenidon gibi onun da antiinflamatuar etkisi olduğu söylenmekte. Nintedanib'in faz çalışmalarında da tıpkı pirfenidonda olduğu gibi FVC'deki kaybın azaltıldığı gösterilmiş çalışmalarda.
Farklı olarak ilk alevlenmeye kadar geçen sürenin de uzadığı nintedanib'de çalışmalar sonucunda görülüyor. Yine pirfenidon gibi nintedanibin de mortalite riskinde %43 kadar azalma sağladığı gösteriliyor. Bu sonuçlar havuz analizlerinde de ortaya konuluyor bu olumlu sonuçlar. Sonuç itibariyle bu iki antifibrotik ilacın da yapılan faz çalışmalarında birbirine benzer şekilde yıllık FVC kaybını azalttıkları, 6 dakika yürüme mesafesindeki kaybı azalttıkları, progresyonsuz yaşam süresinde artış sağladıkları, alevlenme sayısında azalma sağladıkları, alevlenmeye kadar geçen süreyi uzattıkları, hastane yatışlarında azalma sağladıkları, mortalitede azalma sağladıkları ve yaşam kalitesinde artma sağladıklarına dair veriler e, birikince bu ilaçlar e, koşullu kullanım olarak bu İPF tedavisine yerlerini aldılar. Tüm rehberlerde yerlerini aldılar. Sonrasında gerçek yaşam verileri gelmeye başladı ve gerçek yaşam verilerinde de yine progresyonsuz sağ kalımı bu ilaçların iyileştirdiği gösteriliyor yapılan büyük çalışmalarda. Ülkemizde iki etken maddenin farklı formları var. Nintedanib, pirfenidon 4 formu var. 267 miligram, 801 miligram, 200 miligram ve 600 miligram olmak üzere. Başlangıçta düşük dozda başlanarak titre edilerek haftalık titrasyonlar yapılarak 3. haftada tam doza ulaşılması hedeflenerek kullanılan bir ilaç pirfenidon. Nintedanib'in de iki tane formu var. 150 miligram ve 100 miligram olmak üzere. E, asıl tedavi dozu 150 miligram ama bazı olgularda yan etki yönetimi sırasında 100 miligramlık formunda kullanılabileceği çalışmalarda gösterilmiştir. Ülkemizde de bu ilaçlar hafif orta şiddette İPF olgularında kullanılmaktadır. E, bizde ülkemizde ruhsatlanma şekli forse vital kapasitesi %50'nin üzerinde olan, difüzyon kapasitesi %30'un üzerinde olan olgularda bir yıllık raporlanma şeklinde hastalara bu tedavi seçeneği sunuluyor. Birinci yılın sonunda hastaların progresyonu değerlendirilerek eğer e, beklentiyi karşılayacak oranda solunum fonksiyonları korunabiliyorsa, yani forse vital kapasitede %10'dan fazla kayıp yoksa, bu durumda bu ilaçların kullanımına devam etmesi mümkün oluyor hastalarımızın.
Peki tedavi süresi ne kadar olmalı? Bu hastalık ne kadar süre tedavi edilmeli? Maalesef bu hastalığın tedavi süresi ömür boyu gibi görünüyor. Çünkü bu ilaçlara başladıktan sonra fibrozin oturduğunu, artık bal peteğinin yerleştiğini ve geri dönüşümsüz olduğunu kabul ettiğimiz bir noktada başlamış oluyoruz ve progresyonu engellediği sürece bu ilaçlara devam ediyoruz. Yani hastaya şu bilgiyi net vermek gerekiyor. Bu ilaçlar hastalığınızı tedavi etmiyor. Bu ilaçlar sadece mevcut durumu korumaya, hastalığa fren yapmaya yardımcı oluyor. Bu nedenle işe yaradıkları sürece ve bir yan etki nedeniyle kesmek zorunda kalmadığımız sürece bu ilaçlara devam etmeyi planlıyoruz bilgisini hastaya vermek gerekiyor. Ne zaman başlamak gerekiyor ilaçlara? Tanıyı koyduğumuz anda. Bir hastaya idiopatik pulmoner fibrozis tanısını koyduğumuz anda antifibrotik tedavi adayı olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü biz bu hastalığın nasıl seyredeceğini maalesef çok da öngöremiyoruz. Stabil seyredebiliyor bazı olgular. Bir kısmı yavaş progresi olabiliyor ama bir kısmı da büyük bir kısmı hatta hızlı progresi oluyor. Bu nedenle bekle gör yaklaşımı bu tanıdaki bir hasta için çok uygun bir yaklaşım değil. Kaldı ki alevlenmeler hastaların mortalite ile sonuçlanmasına neden olan tablolar. Bu nedenle ve bu ilaçların alevlenmeye kadar geçen süreyi de uzattıkları, alevlenmeyi azalttıkları da gösterildiği için bu nedenle de tedaviyi mümkün olduğunca erken başlamak gerekiyor. Hangi ilacı seçelim? Hangi etken maddeyi seçelim? Bu ilaçları birbiriyle kafa kafaya karıştıran randomize kontrollü çalışmalar yok. Gerçek yaşam verileri var bir takım. Bu nedenle bu her ikisinin de birbirine benzeyen olumlu etkileri var. Bu nedenle hastanın profiline, hekimin deneyimine, hastanın tercihine, hastanın komorbid durumları nedeniyle yan etki olasılıklarını göz önünde bulundurarak herhangi bir etken madde seçilebilir. Birbirlerine bu anlamda bir üstünlükleri çalışmalarda gösterilmiş. Bu durumda yan etki profili son derece önemli. Ne gibi yan etkiler bekliyoruz bu ilaçlardan? Ortak yan etkiler var. Etken maddeye spesifik olan yan etkiler var. Ortak yan etkiler gastrointestinal yan etkiler. Her iki ilaçta bulantı, kusma, karın ağrısı, iştah azalması, karaciğer enzimlerinde transaminazlarda yükselmek, yorgunluk gibi ortak yan etkiler yapabilirler.
Spesifik yan etkiler diye bakacak olursak pirfenidon için fotosensitivite çok spesifik bir yan etki ve önemli bir yan etki. Örneğin Antalya'da bir çiftçi, sıcak havalarda güneşin altında çalışan bir çiftçi hastanız varsa bu hastaya pirfenidon seçerken düşünmeniz gerekir bu fotosensitivite nedeniyle. Nintedanib ve spesifik yan etkiler diye bakacak olursak aslında çalışmalarda etken maddenin etki mekanizması nedeniyle arteriyel tromboembolik olaylara eğilim yaratabileceği, kanamaya neden olabileceği gibi endişeler söz konusu olmuş. Bu nedenle faz çalışmalarında bu hasta grubu dışarıda bırakılmış. Ama sonrasında gerçek yaşam verilerinde görülmüş ki aslında korkulduğu gibi kanama riskini arttırmadığı, e, bu gibi yan etkilerle çok karşılaşılmadığı, yönetilemeyen bir sorun olmadığı ortaya konmuş. Ama nintedanib'e özgü yan etki diye söyleyecek olursak diyare oranı çok ön planda pirfenidone göre. %60'lar civarında diyare yapabilen bir etken madde. E, etken maddeyi seçerken de bu olasılığı da göz önünde bulundurmakta fayda var. Peki yan etkileri yönetebiliyoruz dedim. Nasıl yönetebiliriz? Örneğin pirfenidonla ilgili yan etkileri, güneşle ilgili yan etkileri için yüksek koruma faktörlü güneş koruyucuları, şapka takmak, uzun güneş gören yerlerin kapalı tutulacak gibi kıyafetler seçmek, çok sıcak havalarda dışarı çıkmamak gibi önlemler hastaya anlatılabilir. Gastrointestinal yan etkileri için ilacın yemek arasında yemekle birlikte alınması e, yan etki olasılığını azaltacaktır. Bunun yanında proton pompa inhibitörleri destek olarak yan etki için verilebilir. Zaten titre edilen bir doz hastanın tolere edebileceği maksimum dozda da bir süre devam etmekte yan etki yönetimi açısından önemli olabilir. Zamanla yan etkiler tolere edilebilir noktaya gelip başlangıçta olduğu kadar yan etki görülmediği de tedavi sürecinde deneyimle görülmekte. Transaminaz yüksekliğine neden olabilir. Bu durumda da eğer 3 kattan daha az olan yüksekliklerde ilacın dozunu azaltmak, ara vermek, tekrar başlamak düşünülebilir. Ama 5 katı aşan yüksekliklerde o zaman ilacı kesmek, hatta diğer etken maddeye geçmek bile gerekebilir. Ve düzenli aralıklarla transaminaz kontrolünün bu hastalıkta yapılması gerektiğini de unutmayalım.
Nintedanibin en önemli yan etkilerinden biri diyare demiştik. %60'ları aşan oranda diyare görülüyor. Diyare yönetiminde eğer günde 4-6 kereden daha az dışkılama varsa bu durumda ilacın dozunu azaltmak, ilacı ara vermek, beslenme şeklini gözden geçirip düzenlemek gibi önlemlerin yanı sıra loperamid tedavisi de tedaviye ekleyip bu süreci atlatmasını hastamızın ilacı kesmeden yönetebiliriz, sağlayabiliriz. Ama 6'dan fazla dışkılama oluyorsa, kilo kaybına neden oluyorsa diyare ve sıvı takviyesine ihtiyaç, hastane yatışına ihtiyaç duyuracak kadar diyare varsa o zaman tedaviye ara verilip loperamidle süreci yönetmek belki yakın takiple mümkün olabilir ama azaltılmış doza geçmek, hatta yönetilemeyecek noktadaysa pirfenidonla ilacı değiştirmek söz konusu olabilir. Tıpkı pirfenidondaki gibi nintedanibde de hepatotoksite riski var. Bu nedenle tedaviye başlamadan önce her iki etken madde için de karaciğer kontrol etmek gerekiyor. Ve süreçte de başlangıçta kısa aralıklarla 2 haftada bir, sonra ayda bir, 6 haftada bir, 3 ayda bir gibi periyotlarla e, transaminazları ve karaciğer fonksiyon testlerini kontrol etmek yan etki yönetimi açısından son derece önemli. Bu ilaçların diğer ilaçlarla etkileşimi de söz konusu olabilir. Bu nedenle hastanın diğer kullandığı ilaçları gözden geçirip etkileşim olasılığı yüksek bir ilaç tedavisinde varsa ilaç etken madde seçerken bunu da göz önünde bulundurmak gerekebilir. Kesin kontraindikasyonları ne olabilir bu ilaçların? Her ikisi için de ilaca bağlı bir hipersensitivite biliniyorsa, yaşandıysa bu ilaçla devam etmemeliyiz. Bilinen ciddi karaciğer hastalığı varsa her iki ilaç için de kontraindikasyon oluşturuyor. Pirfenidon için ciddi böbrek hastalığı varsa, yani GFR'si %30'un altındaysa, nintedanib için de fındık ya da soya alerjisi varsa bu etken maddeyi seçmemek gerekiyor. Yine ek olarak gebelikte de bu ilaçların kullanılmaması gerekiyor. Ama biz zaten idiopatik pulmoner fibrozis tedavisini konuştuğumuz için daha çok ileri yaş, 55 yaş üstü erkek hastalardan oluşuyor hasta popülasyonumuz.
Peki rehberler özellikle şu durumda bu ilaç seçilir gibi bir yorumda bulunmuyorlar. Sadece dipnot olarak kardiyovasküler hastalığı olan, tam doz antiagregan tedavi kullanan, kanama riski yüksek olan hastalarda etki mekanizması nedeniyle nintedanibin çok ön planda seçilmesinin uygun olmayacağına dair bir takım dipnot bilgiler rehberlerde, konsensus raporlarında görebiliyoruz. Ama dediğim gibi gerçek yaşam verilerinde bu düzeyde endişe yaratacak bir sonuç olmadığı, bir kanama riski görülmediği bildirilmekte. Yine demin de söylediğim gibi eğer çok sıcak bölgelerde yaşayan hastalarınız varsa fotosensitivite açısından bazen gerçekten çok ciddi renk değişikliği, kaşıntı, yaşam kalitesini bozan sorunlar olabiliyor. Bu durumlarda da pirfenidonun seçilmesi çok ön planda düşünülmemeli. Peki sadece kesin UIP paterni olan olgulara mı tedavi başlanmalı? Hayır, günümüzdeki güncel rehberlerde olası UIP paterni olan olgularında tıpkı kesin UIP paterni olgular gibi biyopsi yapılmaksızın İPF tanısı konulabileceğini ve bu olguların da antifibrotik tedavi adayı olduğunu güncel rehberler bize söylüyor. Tabii bu kararları multidisipliner konseylerde vermek gerekiyor. Özellikle de olası UIP paterni olan olguların altından diğer İPF dışı interstisyel akciğer hastalıkları, pulmoner fibrozislerden günün birinde şekillenebilir, çıkabilir. Bu nedenle bu grup hastalarının tedavi başlama kararını multidisipliner konseyi olan deneyimli merkezlerin vermesinde fayda var. Peki, e, faz çalışmalarında bu ilaçların hafif orta şiddetteki İPF olgularına tedavi onayı aldığını söylemiştik. Ama sonrasında yapılan çalışmalar, alt grup analizleri ve gerçek yaşamdaki deneyimler gösterdi ki ağır şiddetteki olgularda da fonksiyon kaybını yavaşlatıyor bu ilaçlar. Peki bu ilaç bu hasta grubuna da verebiliriz gibi görünüyor. Bazı ülkelerde ağır şiddetteki İPF olgularında da onay aldı antifibrotik ilaçlar ama ülkemizde hala hafif orta şiddetteki olgulara verebiliyoruz ama yine de öyle bir olgumuza vermek istiyorsak ağır şiddetteki bir olgumuza endikasyon dışı başvuruyla belki bu tedavileri hastalarımıza sunabiliriz.
Ne zaman ilaç değişikliği yapmalıyım bu olgularda? Yan etki varsa, yönetemediğim bir yan etki varsa ilaç değişikliği yapabilirim. Bir de birinci yılın sonunda fonksiyonel olarak kaybının yüzde, forse vital kapasite için %10'un üzerinde olan olgularda ilaç değişikliği yapmamız gerekiyor. Çünkü o durumda zaten aynı etken maddeye yeni bir rapor çıkarıp devam etmemize sistemde izin vermiyor. Peki bu ilaçlar farklı mekanizmalara sahipse eğer birlikte kullanılabilir mi? Evet, bu konuda da bir arayış var. Çalışmalar yapılıyor, yapıldı ve yapılmaya devam ediyor. Ama günümüzde henüz bu iki etken maddenin birlikte kullanımını destekleyecek düzeyde kaliteli bir çalışma yok. Sonuçları itibariyle kanıt düzeyi yüksek bir çalışma yok. Ama genellikle bu çalışmalardaki kaygı ve yapılma hedefi yan etki çok artacak mı? Yani yan etki nedeniyle tolere edilemedikleri için mi kullanamayacağız bu ilaçları? Bu soruya bir cevap aranıyordu. Böyle bir şey çalışmada görülmedi. Yani iki etken maddeyi birlikte vermekle tek başına vermek arasında yan etkilerin çok farklı olmadığı gösterildi. Ama etkinlik anlamında sinerjik bir etki, daha etkili olmakla ilgili de dediğim gibi elimizde yeterli kanıt henüz olmadığı için kombinasyon günümüzde yapmıyoruz bu ilaçlarda. Antifibrotik ilaçları dediğim gibi başladıktan sonra işe yaradığı sürece verdiğimiz için uzun soluklu tedaviler. Bu tedavileri alan hastaların belli periyotlarla özellikle hepatotoksite için, yan etkiler için takip edilmeleri gerekiyor. Başlangıçta sık periyotlar, kısa periyotlarda, sonra 3 ayda birli rutin vizitleri sırasında bu hastaların e, karaciğer fonksiyon testlerinin değerlendirilmesi, böbrek fonksiyonlarının, GFR'lerinin değerlendirilmesi, kilo durumlarının takibi son derece önemli görünüyor, fonksiyonel gidişatın takibinin yanı sıra. Güncel rehberlerde İPF tedavisini oluşturan etken maddeler pirfenidon ve nintedanib. Bunun yanı sıra başta söylediğim gibi holistik tedavi yaklaşımı, yani bütüncül tedavi yaklaşımı da bu olgularda son derece önemli. Bir diğer önemli konu da bu olguların malignite riskinin artması nedeniyle yıllık takiplerinin mutlaka yapılması. Bu açıdan da her vizitlerinde kontrolünün önemini vurgulamak isterim. Teşekkür ederim ben.